Merhaba Leyuha, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ATEEZ'den BOUNCY şarkısını izleyeceğiz. K-Hot Chili Peppers diye geçiyor parantez içinde. Bu şarkıyı normalde dün dinleyecektim ama dün bütün gün bölgede elektrik yoktu ve dün akşam bir düğüne falan gittik. beşte falan gelmiş elektrik buraya da zaten. Bugün izleyeceğiz. Bugüne kısmet. Yani bilmeyenler varsa, kanalda görmeyenler varsa ilk iki teaser'ını ben normal diğer Volkan Dağcı Ekstra e, kanalını izlemiştim. Ekstra'da böyle ya burası çok fazla video atıyorum biliyorsunuz. Çok fazla video olduğunda oraya falan atıyorum bazılarını. Yani tamamıyla demeyeyim de çoğunluk K-pop videosu oluyor. Volkan Dağcı Ekstra yazarak ya da e, benim sayfama girip kanallar kısmından Volkan Dağcı Ekstra'yı da görebilirsiniz. Oraya da abone olursunuz sevinirim ayrıca, onu da söyleyeyim. Neyse, dilerseniz geçelim izleyelim. <laughs> Bakalım ne yapmış çocuklar bizim için. Daha fazla ATEEZ hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma da abone olursanız sevinirim. Kaça! <laughs> Ah. Yeah yeah. Yeah. Oh, bağıramayacağım ama bakalım. <laughs> Gecenin şu an ikisi çünkü. Bu giriş var ya, mükemmel bir yer değil mi ya? Kendimi oyunda ve çok böyle prodüksiyonlu bir filmdeymişim gibi hissediyorum bu arada. Barın girişine bakar mısın? Wow. Wow. Bu ne ya? Şey gibi ya. Bu neydi? G T A'nın e, oyunu vardı. İsmini unuttum ya. Ne, neyse. Rockstar Games'in yaptığı bir oyunda hatta. Linkini gözlere bak Allah'ım. Bak my bias. Bro, bro, what's going on? Müzik çok ön planda bir bu arada, onu söyleyeyim. Bu girişe özel galiba. Ay. Woo, motorcu. Ah, Minki. Woo. Okey. Sanki bölgesel bölgesel planlamayı falan böyle hani ayarda bir şey gösterirler gibi. Wow. Kim Yun-ho? Ne oluyor lan? Bro, biz ne izliyoruz oğlum? beş saniyede neler neler gördük lan, bir sakin. Film gibi olmuş dedim de başı sadece öyledir diye düşündüm. Baya baya film gibi olmuş yani bu. Uuu, ufak ototune'la beraber. Lan San birilerini pataklıyor. Oo, bu san. Wow. Ne oluyor lan? Kafayı yediler oğlum burada bir anda. Wow, okey. Bu mekanda beni.
Oo. You know. Ah. Vokale kes. Özlemişim ya. Kanka. Vay, okey polisler. Vay. Bir dakika. Görmüş müydüm lan, onları hatırlamıyorum ki. En başta böyle bounce bounce derken bir hafiften aşağı kaymaları. Vah. Wow. Çok seksi gözükmüyor mu lan? Sesindeki bir de rahatlık falan olsun. Ne? <laughs> Ne? <laughs> Vah. Vah. Ay harbi Peppers ya. Biberi getirmişler harbi ya bu arada. Gerçi bu da teaser'ı vardı. Oo. Wow. <laughs> What? Oha. Oğlum şaka mı lan bu? İçinden geçti hareket. Uf uf. Uf. Var ya Mingi var öyle bir şey almış ki. Ekran, yani ekran süresi demeyeyim de ekran almış ki böyle özellikle falan ona özel bir şey almaları ayrıca muazzam değil mi? Ay. Oha, kamera açılarına bak lan. Çüş. Çat yanındaki de. Okey. Çok farklı sesler var bu arada. Söylemler çok farklı. Hey. Vah. Vah. <laughs> Tamam. Sakin ol. Sakin ol sen. Sakin ol. Wow. Oh. <laughs> Bu yok bile şaşırdı ya. Ama etkilendi. Uf, <laughs> bir de zamanı durdu. <laughs> What?
Aa, bağıramıyorum. Bağıramıyorum. Bu ne la? Wow. Ne görüş oldu la? Wow. Wow. <laughs> Millet şimdi iki ay boyunca böyle gelecek değil mi? Oo, oo. Ay. Ben bu seslere bayılırım bu arada. Oyuncakımsı, oyun ince sesler what? Ben orada bir şey yakaladım. Okey Mingi bro bro okey. Tamam. Teslim oluyoruz. Yasak. Aha. Teaser'da gördüğümüz yerler. Yasak. Vay. Aa, teaser'da görmüştük bunları sol teaser'larda. Wow. Aa, vokale bak. Aa, o ne? Wow. Dance break mi gelecek hayretten? Dance break gelecek evet. Wow. <laughs> No. Yine kafayı yiyoruz Allah'ım. Yok mu ya? Şu an var bir twerk yapılsa bile normal karşılarım yemin ediyorum. <laughs> Şu kaos zamanları bayılıyorum ya ATEEZ'in son partlarında. Anlık böyle patladı ya birkaç saniye. Fena oluyor ya orada. <laughs> Kafamı da sallayamıyorum, kafam da ağrıyor. Go. Now. Now. Buradaki fotoğraf fena bu arada. Çak. Çekiyorlar ya. Felaket durmuyor mu? Ne oluyor sonunda? Vay. Ay. Çok seksi lan. Vay. Ne bu? Ben bilmem ki bunu. Z. Ne anlama geliyor? Kesin gördüğüm veya bildiğim bir şeydir de şu an anlayamadım muhtemelen. Neyse videonun <laughs> sonu diyelim. Daha fazla ATEEZ hakkında video istiyorsanız da video beğenerek yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kendinize bakın, görüşmek üzere. Bay bay.